Merhabalar. Ben görme engelli tarih öğretmeni Azimet. Sizlere bu video dizimde kendi alanımdan farklı bir uğraşla hitap etmeye çalışacağım. Daha doğrusu eğitimini Körler Okulu'nda almış ve matematik işlemlerinde adeta bizim can simidimiz olmuş abaküs kullanımının püf noktalarını elimden geldiği kadar siz değerli takipçilerimize anlatmaya çalışacağım. Bizi devam eden izleyicilerimiz daha sonraki videolarımızda önce abaküs kullanımının püf noktalarını, sayı nasıl yazılır bunu görecekler. Daha sonraki videolarımızda toplama çıkarma işlemleri nasıl yapılır, abaküsle çarpma bölme nasıl yapılır ve diğer kombinasyonlar, diğer matematik işlemleri, daha doğrusu şekle dayanmayan, geometrik olmayan doğrudan doğruya sayılarla yapabildiğimiz işlemleri abaküs kullanarak nasıl yapabildiğimizi hep birlikte görecekler. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.